Denizli Babadağ Belediyesi Haziran ayı meclis toplantısını Molla Ahmetler Mahallesi'nde gerçekleştirdi. Pandemi kurallarına uygun gerçekleştirilen toplantıda işletmesini kapatmak zorunda kalan esnaflara bin lira nakdi destek kararı çıktı. Babadağ Belediyesi Haziran ayı toplantısı Molla Ahmetler Mahallesi'nde bulunan parkta halk ile iç içe gerçekleştirildi. Başkan Ali Atlı'nın pandemi öncesi hayata geçirdiği sosyal belediyecilik projeleri arasında yer alan uygulama yeni normalde de devam etti. Başkan Ali Atlı öncülüğünde toplanan meclise mahalle ve ilçe halkı da yoğun ilgi gösterirken pandemi koşullarına da dikkat edildi. Pandemi sürecinde ilçe halkını yalnız bırakmayan ve her ihtiyacına cevap vermeye çalışan Babadağ Belediyesi işletmesini kapatmak zorunda kalan esnafları da unutmadı. Molla Ahmetler Mahallesi'nde gerçekleşen meclis toplantısında oy birliğiyle geçen karar doğrultusunda işletmesini bir süre kapalı tutmak zorunda kalan tüm ilçe esnafına bin lira nakdi destek sağlanacak. Destek başvurusunun Babadağ Belediyesi'ne yapılacağı destek ilçe esnafına can suyu olacak. Alınan karar doğrultusunda belediyeye ait işletmelerde kiracı olan esnaftan Mayıs ve Haziran ayı kiraların alınmamasına ve Temmuz ayından itibaren kiraların yarısının alınmasına karar verildi. Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Ali Atlı, pandeminin başından bu yana derman belediyecilik anlayışı ile ilçemizde bulunan her vatandaşımıza yardımcı olmaya özen gösterdik. Çalışmalarımız hızla devam ederken pandeminin ekonomik yükünü omuzlarında en ağır şekilde hisseden esnafımızı da es geçemezdik. Belediyemizin imkanları ölçüsünde hazırladığımız çalışma kapsamında verdiğimiz bu desteğin esnafa bir nebze de olsa nefes aldırmasını diliyoruz dedi. Başkan Ali Atlı ve meclis üyeleri gündem oylamasının ardından vatandaşlardan gelen soruları yanıtladı.